Gülmek için bir sebebin yoksa şu hayatta, ağlamak için nedenlerini çoğaltma. Dert çekmemiş insana derdini anlatmak, sağır birine hikaye anlatmak gibidir. Ondan karşılık beklemekse ancak karşındakini görmeyecek kadar kör olmak gibidir. İnsan elindekinin değerini kaybedince ve gidenin yerine başkasını koyamayınca anlarmış onun kıymetini. Bazen onca gayretle anlatamadığını bir yokluğun yeter anlatmaya. Boşuna uğraşma. Sen istediğin kadar benimse bazılarını. Bencillik sarılmış yüreklere tutunamazsın. İstediğin kadar mücadele et, kendini parçala. Seni anlamayanla çıktığın o yoldan ancak yorulursun. Umut verme sakın kıymet bilmezlere. Sürükler seni, bilemezsin hangi bilinmezlere. Unutma dostum, unutma. Şimdi canın çıksın dediklerimize, bir zamanlar canım diyen de bizdik. Kime bu sitem, kime bu öfken şimdi? Derdini anlattığın insanı her şeyden önce iyi tanımalısın. Zira insanı ayakta tutacağı gibi yıkacak olan insan da odur. Bazı insanlara iyi niyetinizi veya onların iyiliklerini istediğinizi anlatamazsınız. Onlar ancak yokluğunuzda size kulak asar çünkü. Gün gelir de beden yorulur, akıl durur. Can taşar, dünyaya sığmaz, yaşadıklarına anlam veremezsen eğer, bil ki bu hayatın boş olduğunu anlamaya başlıyorsundur. Seni hor görenlere kızma sakın. Onlar kendilerini insanlık dışı gören, burnu havada bir takım cahil. Sen eğil, hakkı bil. Gerisi inan ki o kadar da önemli değil.
Şunu unutma. Her insan günü geldiğinde kendi elleriyle kurduğu o düzenin altında ezilmek zorundadır. Aşkın dallarını kırmışlar gülüm, kırmışlar. Çoluk çocuğun elinde oyuncak, kıymet bilmezlerin masasında meze olmuş aşk. Her kadın bir şiir gibidir. Ya okumasını bileceksin ya da dinlemesini. Ya yüreğine girmeyi bileceksin ya da yolundan çekilmesini. Densizliğin alemi yok. Ya adam gibi sevmesini bileceksin ya da bırakıp gitmesini. Hayatta bir yerlere gelmek, bir şeyleri başarmak istiyorsan, her kafadan değil, yüreğinden çıkan sese kulak asmalısın. Zira seni ondan iyi kimse ne bilebilir ne de tanıyabilir. İnsanlığın, merhametin ve de vicdanın anlamını yitirdiği bir zamanda yaşıyoruz. Sevgilerin menfaat, gülüşlerin çıkar olduğu kirli, acımasız bir dünyayı yarınlara miras bırakıyoruz. Ya şükrünü eksik bıraktık makamından, ya duasını bilemedik en başından. Bilmiyorum ama bu masal bu geminin değildi. Kabul edelim artık. Bu sevda bizim harcımız değildi yar ve olmadı. Ölürcesine sevme sakın kimseyi. Çünkü öldürürcesine pişman ederler insanı. Bağlanma sakın kimseye umarsızca deli gibi. Çünkü ayrılık sarınca yüreğini, bağlandığın kadar dağlarlar ciğerini. Katli vacip olduysa duygularımın, elinde bekliyorsa kılıçla vurmak için sevdiğim, fermanı yazanın ne önemi var ki?
Bir nefes uzakta ölüm var. Kaçışı olmayan yüzleşmeler kapıda. Ne ağlatan ağlattığıyla kalacak, ne de kıran kırdığı o kalple mutlu olacak. Öyle bir adalet düşün ki adaleti tartacak. Alışıyorsun dostum, alışıyorsun. Düşün ki anneni bile toprağa veriyorsun ve o acıyla yaşamaya bile alışıyorsun.